Sincap'ın ilk namazı. Arkadaşlarına paylaşım yaptığı son fotoğraftan sonra Sincap'ın gözleri uykuya yenik düştü. Yorganı üstüne çekti. Gezgin Sincap artık uykudaydı. Aradan uzun bir zaman geçti. Yorganının altında iki bin yirminin kış uykusunun yıllar sürdüğünü düşünmüştü. Uyandığında ağaç kavuğunun sağ köşesine koyduğu çalar saatine baktı. Saat sabahın dördünü gösteriyordu. Hava aydınlanmamıştı. İyi de dedi. Hangi yıldayız? En az beş yıl uyumuşumdur. Bursa Kız Lisesi bahçesindeki ağaçların birinde dünyaya gelmiştim. Oradan ta İstanbul'a, Ayasofya'dan Paris müzelerine, Gizemlerin evin önünden Tekirdağ, oradan da Teknofest'e, Van Gogh izlemek için Londra'ya gittim. Bu yorgunluğu en az beş yıllık kış uykusu paklardı diye düşündü. Yatağından doğruldu. Bu yatak Çağlar ile Abdullah hocaların verdiği kamp matıydı. İşe yarıyordu gerçekten. Gözlerini ovuştururken Deniz Müzesi'nde beraber gezdiği perinin gerçek peri mi yoksa kız mı olduğunu fark edemediğini hatırladı. Resmen şoktayım. Keşke Zeynep Hoca'ya sorsaydım bu peri olayını dedi. İyi de günlerden neydi? Hangi yıldaydı ve dışarıdan gelen bu eşsiz koku ve taze bahar havası da ne demekti? O anda kulaklarına gelen ve şimdiye kadar neden bu kadar güzelini dinleyememişim ki diye düşündüren içli bir sesin sunduğu sabah makamındaki ezanı dinledi. Biraz duman, biraz iz, araç sesleri ve şehir gürültüsü denilen arkadaşları neredeydi peki? Başını o kocaman meşe ağacının kovuğundan dışarı uzattı. O da ne? Gözlerini ovuşturarak bir daha baktı. Gezgin sincap şimdi ağacın tepesinden karşıdaki caminin avlusundaki kalabalığın en önünde atlas kıyafetli Sultan Yıldırım Beyazıt'ı görüyordu. Bursa Ulu Camii'ydi burası. Hım, o an anlamıştı olanları. Evi aynı ev olmasına rağmen altı yüz yıl önceki dedesinin evine dönmüştü. Dedesinden kalan çalar saate bir daha baktı. Evet, cevabı aramasına gerek yoktu. Her şey kış uykusuna daldığını sandığı sırada gerçekleşen bir olayla başlamıştı. Yasemin Çoban Hoca'nın öğrencilerinin verdiği sırt çantasındaki gizli düğme onu bin üç yüz doksan dokuza zaman yolculuğuna çıkarmıştı. Kızlardan biri kulağına eğilmiş, kendisine yiyeceği bittiği zaman bu kurtarma düğmesine basmasını söylemişti. O da acıktığı bir an yiyecek düğmesi zannettiği düğmeye basıvermişti. Oh, o sarı saçlı kızın başının altından çıkmıştı her şey. Hemen bir çırpıda ağaçtan aşağı indi. Koşar adımlarla Yıldırım Beyazıt'a yetişmek üzere yöneldi. Bu anı kaçırmaması gerekiyordu. Korumaları geçip sultanın önüne geldi. Sultanım diyebildi. Alpler onu tutacakları sırada Yıldırım Beyazıt Han bırakın konuşsun dedi gülümseyerek. Sincap sizi çok seviyorum diye sultana sarıldı. Sultan ona ben de seni sevdim kerata. Haydi bakalım abdestini al da sabah namazını beraber kılalım dedi.
Aklına o anda Mescid-i Aksa'ya, Peygamberimizin Ravzasına ve en önemlisi Kabe'ye gidişi aklına gelmişti. Bütün bunlar gerçekleşirken artık namazlarını kaçırmayan bir sincap oluvereceğini hiç düşünmemişti. Üstelik oruca da niyetlenmişti. Allah kabul etsin sincap. Sincap namazda.